Merhaba arkadaşlar, sizlere Şubat ayı Başak Burcu'nu yorumlayacağım. Öncelikle videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. bir. Aşk hayatınızda ya da çocuklarınızla olan bağlantılarınızda fikir ayrılıklarına açıksınız. Bu sürece dikkat edin ve bu hafta başı başı önemli anlaşmalardan ve risk içeren işlerinizden kaçının. üç Şubat, aile hayatınızda almanız gereken sorumluluklarınızda çok iyi işler çıkartabilirsiniz. Her tür zorluğun altından kalkmasını bileceksiniz. altı Şubat, tarihi keyifli tarihlerden bir tanesi. Özellikle sevdiğiniz insanla bir takım sorunları halletmek her iki tarafa da mutluluk verebilir. sekiz Şubat'taki yeni ay, iş konularında yeni kararları ve başlangıçları hayatınıza taşıyabilir. Bu süreçten sonra yeni bir işe başvurabilirsiniz ya da var olan işinizde bir takım yenilikler yapmak, patronlarınızdan bir terfi almak, yeni bir projeye başlamak işinize daha çok yarayabilir. Sağlığınızla ilgili alacağınız kararları uygulayabilirsiniz. on ve on dört Şubat tarihleri, şansınızın çok yüksek olduğu tarihlerden. Sevdiğiniz insandan alacağınız inanılmaz keyifli teklifler, sanatsal işlerinizde karşınıza gelecek çok güzel fırsatlar ayağınızı yerden kesebilir. on yedi Şubat'tan sonra, sağlığınızda güzel gelişmeler oluşabilir. Bir yandan da iş yaptığınız insanlarla olan ilişkilerinizi kuvvetlendiriyorsunuz. on Şubat'tan sonra kimliğinizi ikili ilişkilere kaydıracaksınız. Özel hayatınız, birebir ilişkileriniz devreye girecek. Aynı zamanda manda hayatınızın şartları bu süreçte çok fazla elinizde olmayabilir. Bu tarihten sonra başka insanların, partnerinizin ya da sevdiğiniz insanın hayatına göre önemli kararlar alabilirsiniz. yirmi iki Şubat'taki dolunay, kişisel alanınızda gerçekleşiyor. Özel hayatınızla kişisel hayatınız arasında iyi denge kurmanız gerekebilir. Özellikle sağlığınıza bu süreçte dikkat etmelisiniz. yirmi beş Şubat'ta aileniz için yapılması gerekenlerin, günlük rutin işlerin, sorumluluklarını üzerinizde hissedeceksiniz ve maddi anlamda da ailenize gereken desteği göstereceksiniz. yirmi sekiz Şubat özel hayatınızda karşı tarafa karşı biraz yumuşak olacağınız tarihlerden bir tanesi. Fedakarlıklarınız artabilir, sevdiğiniz insanı daha farklı gözlerle algılamak isteyebilirsiniz.